Selam arkadaşlar. Bugün sizlere birbirinden güzel 4 tane spor animesi önereceğim. Videoya başlamadan önce açıklamalar kısmındaki Discord sunucumuza bakabilir, kanalıma abone olabilir ve beğenirseniz videoma like atabilirsiniz. Hadi şimdi videomuza geçelim. İlk animemiz Free. Serinin hikayesi Iwatobi kasabasında geçmektedir. İlk sezonu yerel yüzme kulübü üyeleri olan Haruka Nanase, Makoto Tachibana, Nagisa Mazuki ve Rin Matsuoka tarafından dönmektedir. Nagisa, Hazuki ve Rin Matsuoka tarafından dönmektedir. Daha sonra Haruka ve Makoto liseye kayıt olduklarında Nagisa ile yeniden tekrar bir araya gelirler. Kısa bir süre sonra Seimizuka Akademisi'ne katılan Rin ortaya çıkar ve bir yarışta Haru'ya meydan okur. Rin kaybetmesine karşın Haruka gibi rekabetçi yüzme arzularını tekrardan kazanır. Bu noktada Nagisa okulun açık havuzunu kullanarak bir yüzme kulübü oluşturmayı önerir. İkinci sezonda Iwatobi takımının güçlenmesiyle hem Iwatobi hem de Seimizuka yüzme takımlarının hikayesi anlatılmaktadır. İkinci animemiz Haikyuu. Küçük ortaokul öğrencisi Hinata Shoyo, televizyonda ulusal şampiyonaları gördükten sonra voleybola birdenbire aşık olur. Kısa boyuna rağmen oynayışını gördükten sonra şampiyonaların yıldızı olan küçük dev lakaplı oyuncunun izinden gitmeye karar verir. Okulunda bir voleybol takımı kurar ve kendi kendine çalışmaya başlar. Sonunda 3 diğer üye Hinata'nın ortaokuldaki son yılında takıma katılır. Daha sonra da Hinata'nın ısrarı üzerine farklı takımlardaki arkadaşlarını da sadece turnuvalara katılabilmeleri için voleybol takımına katılmalarına ikna eder. Ama turnuvanın ilk maçında sahaların kralı lakaplı Tomoe Kageyama'nın bulunduğu turnuvanın favori takımına yenilir. Hinata'nın takımı bu yenilgiden sonra perişan haldedirler ve canları yanmıştır. Bir gün Kageyama'yı yeneceğine dair kendine söz verir ve hikayemiz buradan itibaren başlar. Üçüncü animemiz Kuroko no Basket. Teikyo Ortaokulu'nun efsanevi basketbol takımı tüm rakip takımları yenmesi ve kupaları almasıyla Mucizeler Takımı unvanıyla ün salmışlardır. Takımın üyelerinin ortaokuldan mezun olarak farklı liselere başlamaları sonucu takım dağılır. Bu takımın bir üyesi olan Tetsuya Kuroko da Seirin Lisesi'ne başlamıştır. Burada basketbol takımına giren Kuroko, Mucizeler takımının üyesi olmasına rağmen oyundaki yeteneksizliğiyle herkesi şaşırtır. Buna karşın Kuroko'nun bilinmeyen bir yeteneği kendisini önemli bir takım oyuncusu yapmaktadır. Takımın bir diğer yetenekli oyuncusu olan Taiga Kagami ile birlikte diğer takımları yenerek en iyi olmayı hedeflemektedirler.
Son animemiz One Outs. Lycons adlı beyzbol takımının vurucusu Hirochimi Kojima antrenman yapmak için Onikawa'ya gider. Burada atış hızı düşük olan ama One Out adlı oyunda kumar oynayarak hiç kaybetmeyen Towa Tokuchi ile karşılaşır. One Out adlı oyunun kuralı basittir. Birisi topu atmaktadır, bir başkası da vurmaya çalışır. Tokuchi'nin atış becerilerinden etkilenen Kojima onunla iddiaya girer. Öyle ki Tokuchi kazanırsa Kojima profesyonel beyzbol kariyerini sonlandıracaktır fakat Kojima kazanırsa Tokuchi'nin sağ kolu onun olacaktır. Nitekim biraz kurnazlıkla da olsa Kojima kazanır ve Tokuchi'den sağ kolu Lycons için kullanmasını ister. Lakin Lycons'un paragöz başkanı ki para kazanacaksa takımın kaybetmesine seve seve razı gelir. Kariyeri olmayan Tokuchi'yi takıma almak istemez ve aralarında özel bir kontrat yapmaya karar verirler. One Out adı verilen bu kontrata göre Tokuchi oyun dışı bıraktığı her kişi başına 5 milyon yen alacaktır. Fakat kaybederse 50 milyon yen borca girecektir. Yani Tokuchi'nin karşısında sadece rakip takım değil, kendi takımının da paragöz başkanı da vardır. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.